Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. E, bugün sizlerle beraber istediğimiz zaman nasıl ağlarız buna bakacağız. Yani istediğimiz zaman, istediğimiz sırada birden nasıl gözümüz akabilir, nasıl ağlayabiliriz buna bakacağız. Arkadaşlar ilk önce ben e, birinci yöntemimi söylüyorum. Arkadaşlar birinci yöntem olarak ilk önce gözünüzü çok açacaksınız. Böyle açacaksınız. Böyle bir dakika böyle duracaksınız. Hep böyle duracaksınız. Gözünüzle de yardım alarak şöyle yapabilirsiniz. Böyle bir dakika, iki dakika falan duracak böyle. Arkadaşlar bende çok fazla işe yaramıyor. Ama normalde ben baktım Google'dan falan. Ee, hep yazmışlar ki işe yaradı çok iyi falan diye. Yani bayağı işe yarıyor hakikaten de. Ee, ama bende işe yaramıyor. <laughs> Her neyse ama sizde işe yarar diye düşünüyorum. Çünkü Google'da da hep yazmışlar işe yarıyor çok iyi taktik falan diye. Şimdi ikinci taktiğimize geçiyoruz. İkincisi arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Arkadaşlar ilk önce önce arkadaşlar göz damlası lazım bize. Göz damlası sıkmalıyız. Böyle şuradan alıyorsunuz. Böyle gözünüze sıkıyorsunuz. Ee, aslında damlanın aşağıya doğru akmasını istiyorsanız şöyle gözünüzü sıkacaksınız. Gözünü sıkınca böyle buradan damla akıyor. Ee, o şekilde yani benim dediğim gibi yaparsanız çok iyi olmuş olur. Ama yani en kolay yöntemi şu. Hani bana diyeceksiniz ki göz damlasını ben bulamadım. Yani nereden bulacağım, yapamıyorum, olmuyor <laughs> falan derseniz arkadaşlar onun basit bir yöntemi daha var. O yöntem aslında çok duyulmamış bir yöntem. Ben kendim keşfettim. <laughs> Şimdi sonrasında ne yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi lavaboya gidiyoruz. Sonrasında e, lavaboda musluğu açıyoruz. Sonrasında e, böyle avucumuzu açıp birazcık su dolduruyoruz avucumuza ve gözümüzün içine doğru içine hapsediyoruz suları. Öyle yaptıktan sonra ama yüzünüze, kaşınıza falan su gelmesin. Ee, yoksa anlarlar hani bu bayağı bir muslukla kendini yıkamış demişlerdir. Ama öyle bir şey e, <laughs> olmasını istemiyorsanız sadece suyu gözünüze akacaksınız. Ama oradan su çıkıp da buralara gelirse havluyla kurulur, e, kuru, kurularsınız yüzünüzü, kaşlarınızdan. Sonrasında böyle kirpikleriniz de ıslansın ki e, şey olsun, daha inandırıcı olsun. Şöyle yapınca direkten Damlalar akar. Evet, e, şimdi öbür yöntemimize gelirsek. Arkadaşlar öbür yöntemimiz aslında yataktan sabah. Aslında bu yöntem daha fazla sabah görülen bir yöntemdir. Arkadaşlar sabah uyandınız. Yapacağınız ilk iş nedir? Uyandınız, düşünün bir. Tabii ki de esnemek. Esneyince <laughs> ne bileyim, esnediniz ve gözünüzden birazcık yaş geliyor bir yani. Çok azıcık. Esnemek. Ee, sonrasında kalkınca vücut bayağı bir esnemek istiyor. Tamam mı? Esniyor, esniyor. Akşama kadar. Böyle vücut sürekli esnemek istiyor. Hmm. Ve habire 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 esneyince böyle akşam zor durmuştu bir kez. Bir kez böyle her yerim böyle resmen gerçekten de ağlamışım gibi <laughs> gelmiştim. Annem de ağladım mı falan. Yani gerçekten o duruma düşmüştüm. E, resmen ağlamıştım. <laughs> Gözümden sular aka aka gelmiştim. <laughs> Bu yöntem işe yarabilir. İkinci yöntemimize gelirsek. İkinci yön, e, ikinci diyorum. Öbür yöntemimize gelirsek. Arkadaşlar öbür yöntemimiz e, en içten olan ağlama tekniği. <laughs> Şimdi e, aklınıza en kötü olan, aklınıza çok kötü bir şey getirin. Böyle felaket, çok kötü bir şey getirin. Yani bir mesela bir yakınınız ölmüşse onu getirin aklınıza. Çok sevdiğiniz biri ölmüşse onu aklınıza getirin, ağlarsınız. Ya da çok kötü bir felaketi aklınıza getirin, hemen ağlar, ağlamaya başlarsınız. Yani öyle yapınca daha içten oluyor, daha iyi oluyor yani. Kötü şeyler hatırlayınca direkt ağlıyorsun. Her neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Telefonun yeri doluyor. Hoşçakalın, bay bay. Sizleri seviyorum. Like atmayı da unutmayın.